Merhaba arkadaşlar. Evet, CELCELUTİ'ye devam ediyoruz. Mebnahni ya zel celali kerameten bi esrarı ilmin ya halimu bi kencelet. Ey celal sahibi ve ey halim, senin ikramının tecellisiyle açılacak olan bir ilmin esrarını bana lütfet. Ve Yunus Emre demiştir ki, okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsen ha bir kuru emektir. Burada Yunus Emre okumanın, ilim sahibi olmanın amacının Hak Teâlâ'yı bilmek olduğunu ifade ediyor. Eğer o sahip olduğu ilimle, okuduğu kitaplarla eğer hakkı bilmezse yaptığı boşa gitmiş demektir. Bu ha bir kuru emektir diyor Yunus Emre. Çok güzel ifade etmiş. İlmin önemine bahsetmiş. Yunus Emre burada yaşamın özünün ne olduğunu anlatıyor ve insanın yaşamının amacı hakkı bilip onun istediği şekilde yaşamaktır. Buna yönelik olmayan her şeyi kuru bir emekten olduğunu, ibaret olduğunu söylemiştir. Yani insana hiçbir faydası olmayan bir çabadır. Hangi görev, statü veya pozisyonda bulunursak bulunalım, insan olmanın gereği düşünmek, varlığını sorgulamak ve hayata dair yapıcı bir bakış açısı geliştirebilmektir. Kısacası ben şöyle düşünüyorum, kişisel varoluş gayesini bulabilmektir kişinin ve şüphe yok ki her varlık kendine takdir edilen bir doğrultuda fiilleri açığa çıkarmak üzere yaratılmıştır. Bunu farkına varmak, akıl etmek ve bunun farkındalığı ile ameller ortaya koymak hiç şüphesiz insana en büyük değeri katacaktır aslında. Kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, nereye gittiğimizi, nereye yol aldığımızı, şu anki durum ve karşılaştığımız olaylara neden muhatap olduğumuzu anlamak zorundayız aslında. O halde ne yapacağız? Sorgulamalıyız, sorgulayacağız arkadaşlar. Bize gerçeklik diye sunulanların, yaşadıklarımızın hayal olup olmadıklarını, örneğin düşünce gücünün önemini idrak ederek insan olarak dünyaya geliş nedenimizin araştırmalıyız, sorgulamalıyız. Çünkü Yüce Kitap Kur'an-ı Kerim şöyle buyurmaktadır. Hala akıl etmeyecek misiniz şeklinde onlarca ayetler vardır. Bunlara hepsini işte sorularak ne yapılıyor? İnsanlar sorularak, sorguya tutularak uyandırılmaya çalışıyor. Ölüm, gerçeklik, hayal, gerçeklik bilinci, zikir, tecelliyat gibi konuları araştırmalı.
Ve kendimize göre tatmin edici sonuçlara ulaşmalıyız aslında. En azından onun ihtiyacı içerisinde olmalıyız. Aksi halde şuursuz bir varlıktan öteye geçemeyiz. Aşağıların ne olur o zaman aşağıların aşağılarısına inersin diyorlar ya, böyle bir o enerjisi aşağı doğru çevirip bir çekmeye başlar. Aslında insanlar sahip oldukları gücü her gün yeniden keşfetmekte ve bu gücü daha da arttırmaya yönelik eski ve yeni tüm metotları ne yapıyor? Harmanlıyor arkadaşlar. Bilginin güç ve güç sayılacağı bir döneme aslında çoktan girdik. Farkındalık, holografik şuur, kuantum düşünce teknikleri, atom altı boyutlar, ne yapıyor bu atom altı boyutlarda? Bilinçli gönderilen düşünce sinyalleri, tümel yapının şuurlu organizasyonu, rabıta, zikir gibi kavramlar her geçen gün hayatımıza daha fazla girmekte ve girmeye çoktan başladı arkadaşlar. Aslında işte ben bu videoyla aklın ve kalbin hikmet gözüyle bakmaya davet ediyorum sizi. Bu yüzden ilmin önemini, lütfen ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Tekrar buradan bu videoyla seslenmek istedim. İlim idraktır, anlayıştır. Daha fazla bakın, ilim arttıkça, ilim oldukça ilim, idrak ve anlayışı açıyor. O zaman ne oluyor? Daha fazla bilinç, daha fazla bilinci genişlemesi ve daha fazla olasılıklar, daha fazla seçim demektir. Böylelikle bu da isteklerinizi daha hızlı gerçekleştirmek anlamına gelir. Maddede manayı bilmezsen, bilimde ilmi göremezsen, o zaman tek kanadı kırık kuş gibi dolaşmaya devam edersin. Uçmak istersin ama uçamazsın. Arkadaşlar sizleri ilim öğrenmeye davet ediyorum. CELCELUTİYE eğitimlerimiz devam ediyor. Sizler de katılmak istiyorsanız lütfen aşağıdaki numaradan bana ulaşın.